Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. PostgreSQL serimizin elli dördüncü dersini gerçekleştireceğiz. Geçen derste while döngüsüne giriş yapmıştık. Bu derste döngüyü bu kez loop üzerinden anlatıyor olacağım. Şöyle ki ekrana mesela beş defa istediğimiz bir mesajı yazan ifadeyle başlayalım. Do dedim, sonra dolar sembollerimi ekledim, indim aşağı, declare bir counter değişkeni tanımlayacağım sayaç isminde. Sayaç, şöyle declare altına inelim, şöyle tanımlayalım. Sayaç int iki nokta üst üste eşittir başlangıç değeri sayacım bir olsun, noktalı virgülümü koydum. İndim alt satıra. Sonra begin dedim. Begin dedikten sonra loop diyorum. Ondan sonra tekrar alta indim. Loop'un içerisine komutlarımı yazmaya başlayacağım. Burada da geçtiğimiz derste mesela while döngüsüyle oluşturmuştuk ifademizi. Burada da loop ve end loop arasına yazılıyor komutlar. Yani şöyle ki loop ile end loop şu araya yazılacak komutlar. Şimdi exit çıkış yap. When ne zaman x değil sayaç eşittir kaç olduğunda, diyelim ki beş olduğunda, sayaç beşe ulaştığı zaman buradan çıkış yap. Her defasında raise notice ekrana bir şey yazdırmanı istiyorum. Senin ne yazdıracaksın? Mesela merhaba PostgreSQL dersleri, sonuna noktalı virgülümü koydum. X iki nokta üst üste eşittir x artı bir. X'ten kastım ne? Sayaç olacak. Şurayı sayaç olarak değiştirelim. Sayaç iki nokta üstte sayaç artı bir end loop dedim. Ondan sonra indim aşağıya. Burada da ne diyeceğim? End diyeceğim. Tamamlan noktalı virgül dolar dolar sembolünü eklemiş oldum. Böylece ne yapması gerekiyor? beş defa ekrana merhaba PostgreSQL dersleri yazması gerekiyor. F beşe bastım. Bakın bu şekilde bir, iki, üç, dört defa yazdırdı. Neden? Çünkü sayaç arttı. Biz birden başlattığımız için böyle oldu. Biz bunu sıfır yapalım. F beşe bastım. Bakın sıfır yaptığım zaman bu şekilde bir, iki, üç, dört ve beş. beş defa yazdırmış oldu. Tamam mı? Burası bu şekilde sağlanmış olacak. Peki PostgreSQL derslerinin dışında ben bunu yazdırdım. Mesela şurayı açıklama satırı haline getirelim. Şimdi F beşe bastığım zaman şu anda herhangi bir işlem yapmadı. Yani döngü çalıştı beşe kadar. Ben şimdi şunu istiyorum. bir ile diyelim ki işte e, kaç arasında, on beş arasındaki sayıları ekrana yazdırmak istiyorum. Ne diyeceğim? Raise notice tek tırnak içerisinde sayaç iki nokta üst üste yüzde sembolü virgül nereden gelen değer? Sayaçtan gelen değer, noktalı virgülümü koydum. F beşe bastım. Bakın bu şekilde bir ile on beş arası, sıfır ile on beş arası, başlangıç değeri sıfır ile sıfır ile on beş arasındaki değerlerimizi yazmış oldu. Şurada sayaç on beş olduğu zaman döngüden çıkıyor. Yani on beşi yakalamak için şöyle yapabilirsiniz. Burayı bir, burayı da on altı yapabilirsiniz. F beşe bastım. Bu şekilde biraz daha doğru bir kullanım yakalamış olduk. Şimdi bir de mesela istenen bir e, sayıya kadar olan değerleri, yani ardışık toplama işlemi yapalım. Örneğin bir ile on arasındaki sayıları toplamak için ne yapmamız gerekiyor? Sayaç eşittir birden başlayacak. Bizim Bir de toplam isminde bir değişkene ihtiyacım var. Toplam iki nokta üst üste eşittir. Bu da başlangıçta sıfır olsun. Noktalı virgülümü koydum. Sayaç diyelim. Önce bir ile beş arasındaki sayıları toplayalım. on beş sonucu gelecek mi bakalım bize, beraber görelim. Şimdi sayaç eşittir beş olduğu zaman çıkmasını istiyorum ben. Peki her defasında ne yapacak? Her defasında toplam iki nokta üst üste eşittir toplam artı sayaçtan gelen değer, noktalı virgülümü koydum. Sayacı bir arttır. Sonra döngü bittikten sonra end loop olduktan sonra raise notice tek tırnak içerisinde e, ardışık toplam sonucu iki nokta üst üste yüzde sembolüm buraya ekledim. Sonra noktalı virgülümü koydum. F beşe bastım. Şimdi ne diyor? Yüzde sembolünde hata var diyor. Bir saniye. Ha, yanlış oldu. Yüzde sembolünü ekledim. Virgül saya şey toplamı buraya koyacaktım. Toplam değişkenini buraya ekledim. F beşe bastım. Ardışık toplam sonucu on olarak karşıma gelmiş oldu. Peki burada mesela baktığınız zaman ee, bir saniye baktığımız zaman neden istediğim sonucu elde edemedim? Çünkü burada e, biri alıyor, iki alıyor, üçü alıyor, dördü alıyor. beşi almıyor. beşi gördüğü zaman döngüden çıkıyor. Ben burayı altı yaptığım zaman beşi de alacaktır. F beşe bastım. Bakın bu şekilde ardışık toplam sonucu on beş olarak karşıma çıkmış oldu. Tamam mı? PostgreSQL'de loop kullanımı bu şekilde olacak. Bu kadar. Ee, bu da hemen size söyleyeyim S Q L kitabımızın kaçıncı sayfasında olduğunu arkadaşlar. S Q L kitabımızın yüz doksan yüz doksan dörde kadar olan kısımda bakabilirsiniz. Evet, yüz doksan dört, yüz doksan beş, yüz doksan altı buralarda var. Sonrasında e, ben bu T S Q L akış kontrolleri kısmında e, kitabımızda return ve wait for ifadesini anlattım. Son iki adına bir de go to var. Aslında go to'yu da anlatabiliriz. E, gelecek derste bir go to diyelim. Sonrasında return'ü anlatabilmek için fonksiyonları görmek gerekiyor. Fonksiyonlara henüz girmedik. Sonrasında wait for var. Ondan sonra tamamlıyor olacağız. Bir sonraki dersimizde ben bir go to ifadesine giriş yapayım bir sonraki derste. Gelecek derste görüşmek dileğiyle.